Arkadaşlar bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Size tek başına müstakil köşe başı şehrin içinin içiyle iç içe bu beş odalı villayı tanıtmaya çalışacağım. Kristof Kolomb deniliyor ki Amerika'yı keşfetmeden önce daha heyecanlıydı. Heyecanı keşfettikten sonra bitiyor. Siz de görsel olarak böyle baksanız, günün birinde alsanız da inşallah heyecanınız devam eder. Onu da böyle bir esprili yapmak istedim arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız mutlu mesut olurum. Ve bu evin fiyatı nedir? Daha önce arkadaşım Almanya'da bu evin fiyatına on sekiz milyon T L civarlarında bir şeyler söyledi. Ben de dedim ki hadi böyle on altı falan diyelim ki ihtiyaçları var, bir planları var, e, satılsın diye.
Bir düzeltme yapayım. Her ne kadar videoda on altı milyon T L dediysem de şu anda güncel fiyatı on yedi milyon beş yüz bin T L'dir. Devam edelim arkadaşlar.
Sağlık ocağı var, pazartesi pazarı var. Özel ve resmi kurumlarla iç içe. Emin olun burada hani bu beş odalı ev özel yapımdır. Kendine özel yapmışlar, yani kişiye özel yapmışlar. Hani burada bu lokasyonda, ileride karışmam ama bu lokasyonda böyle bir arsa alalım, bir de bu evi yapalım. O zaman el mi yaman, bey mi yaman görürüz. O yüzden benim belirtmiş olduğum fiyat makuldur diye düşünüyorum. Sizlerin takdirine de selam gönderiyorum arkadaşlar. Ve köşe başı detayı çok iyi. Zemin kata bir odası var. Evi beraber keşfedelim. Evi sevdiğinizi biliyorum. Çünkü ev sevilmeyecek bir ev değil. Şimdi biraz drone görüntülerini vesaire de gösterdik değil mi Can? Drone görüntüleri zaten tepeden havadan gösterdiğimizi biliyoruz. Ama şöyle bir şey daha yapalım. Ne yapalım? Köşeye çıkalım. Köşe başı detayını da gösterelim. Anlaşılır gibi olsun. Yani bir tarafta sağlık ocağı var, liman yolu var, bu marketler var, restoranlar var. Yani belediye mi gidiyorsunuz? Yanı başınızda. Allah hastalık vermezsin, hastalığa mı gidiyorsunuz? Yanı başınızda. Çocuk okula mı gidiyor? Gitsin. Anne burada kışın kalacak, ben yokum. Ya taksiciyle uğraşamam derseniz öyle bir şeye gerek yok. Hanımefendi işte ben gidiyorum, çocuklar burada yalnız kalır. Bazı adresler daha başı, öyle bir şey yok. Şehrin içinin içiyle iç içe, her tarafta emniyetli mobese kameraları var, bir şeyler var. Söz konusu evimiz bu. Bakın oturmuş bir mahalledir. Burada bir yol var, kanalizasyon var, altyapı var, her şey var. Burada da bir yol. Ön tarafta şu anda bir yapılaşma yok. Bura büyük bir arazi, yani bir hazine vesaire değil. Ama bu hisseli miseli insanlar birbiriyle uğraşıyor. Ne zaman temizlenir bilemem ama o karşı tarafta da bir eylem yıllar sonra mı, on yıl mı, yüz yıl sonra kesin olacak. Üstte bir teras var arkadaşlar. Zemin katta salon var, ayrı mutfak var. Zemin üstü birinci katta üç oda var. Yukarıda bir oda, bir teras daha var. Enerji kimlik belgesi var. Kamera sistemi var. Otoparkı niye göstermedik ya? Gel otoparkı da gösterelim. Evet, otoparkı da gösterelim. Bir iki bir tane de kamelya alanı var. Evde şömine de var. Bu otoparkı da şöyle, bu eski Anadolu evlerinde olurdu ya böyle. Kamerada nasıl bize bakıyor. Ve arkadaşlar aracı da güney cephelidir. Güney batı cephelidir. Yani güneş giren eve doktor girmez. Doktor abiler size de selam. İşte hastalarınızı bu eve aldırmaya gönderin. Böyle bir teğet geçelim mi? Bir dalsan mı acaba şeye? İşte o yüzden yani biri kendine jilet atar. Oo, ölürüm. Şiir söyler. Elin kızına aşık olur. Evlendikten sonra bir de avukat bey biz boşanıyoruz der ya. İşte Kristof Kolomb örneğini o yüzden söyledim. Şimdi bu ev, bu ev. Halbuki evler yapmakta bendeki tasa yaptım, ettim, sonuç mezara geldi. Yeter bana üç beş arşın bez olsa şiirler bile olmuş. O yüzden ev ev diyor ya bizimkiler. Ya gönül kırıyor. Bu ev beş para yapmaz. Başka öyle YouTube nasıl kabul ediyor? Argo kelimeler <laughs> kullanırlar. O yüzden Kristof Kolomb gibi Amerika'yı keşfedeyim, denizleri geçeyim. Geçtikten sonra Amerika hiçbir şey yaramıyor. Kolomb'un heyecanı bitti ve burası da batı cephe. Evet arkadaşlar, şimdi evi bir daha keşfedelim. Evin içinde ne vardı? Şömine var. Burada barbekü. Şimdi bu katta salon, ayrı mutfak. Arsası ne kadar? Arsası iki yüz doksan iki metre köşe başı. O, o bahçeye bak, bahçe, bahçe. Çok beyefendi, sözü özü bir olan bir arkadaş. Valla biz de şimdi on altı dedik. Beyefendi umarım bize videoyu bir daha ya bu fiyata vermem, veremem demez. Ama bu fiyata ver yani. Ve arkadaşlar heh, burada dört tarafı gezme çabasında olduk. Şu anda e, fiyat, bir arkadaş daha burayı ne yapmış? Reklama koymuş. Onda on sekiz milyondur. Yani biz ondan daha iyiyiz. O milletin malını pahalı satıyor. Anlamayın. Benim böyle ekspertizime danıştı. Ben de o fiyatı söyledim. Dedim ki bu fiyatı söyle. on sekiz patanaj yapar ve arkadaşlar havuzumuzu da gösterdik. Binanın enerji kimlik belgesi var. Dış cephede güzel mermerler yapılmış. Özel yapı ya, özel yapı ya. Ondan sonra onu da söyledik. Ben bir kapıyı açayım. Kapıyı açayım ben. Sen dur, sen öt, ben ağlarım. Ben anlarım. Bu anne de yukarıda ne yapıyor? Benim arkadaşın annesi ya. Ya bu kapı nasıl açılıyor anne? Heh, kapı lütfen açıl. Ya lütfen kapı. Bu kapı kolu nerede ya? Can lütfen bu kapı beni ahuzar etti. Heh, merhaba ev. Bir dakika. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Selamünaleyküm. otuz Ağustos Zafer Bayramı da kut-, kutladık tarihimizde.
Emeği geçen insanlara selam olsun. Allah rahmet eylesin. Onları yad etmemek nankörlüktür. Bunu da ben söyleyeyim. Ama <clears throat> bunu içten söyleyeyim. Biz böyle renklendirip Uğur Mumcu'nun dediği gibi hırsız hmm, maske giyer banka soyar, başkası da başka maske giyenlerden değiliz. Biz halis muhlis niyetimizle rahmet diliyoruz. Dedeme de yamalı elbiseli Kurtuluş Savaşı'ndaki bütün herkese Allah rahmet eylesin. İşte onların emeği de çok. Onların emeği çünkü evet ve sevgili arkadaşlar koridoru gösterdik. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda kutlu olsun. Burası da şömine arkadaşlar. Eşeği hanımefendi annemiz toplamış. Hatta bize yarın gel dedi. Biz dedik valla bugün çalışıyoruz. Yarın pazar bir şeyler söyledik. Ve arkadaşlar burası da salonumuz gösterdik. Salonumuz bu, klima var. Bu ev eşyasızdır. Eşyalı olarak konuşulur. Klima ve benzeri demirbaşlar kalacak. Şömine götürecek halimiz yok. Klimayı götürecek halimiz yok. Mutfakta sabit malzemeleri götürecek halimiz yok. Salonu gösterdik değil mi? Çok iyi anlaşıldı mı? Çok iyi anlaşıldı. Vestiyerimiz var. Mutfağı gösterelim. Can, heh, gel mutfağı da göster. İşte mutfak da güzel. Bu ev peki kaç yaşındadır? Denize ne kadar? Özür dilerim. Bu detayları önceden söylemem lazımdı. Denize, ha o kamelya alanını göstermemiştik değil mi? O çok güzel ya. Ben de dün biraz rahatsızdım. Akşam rahat uyumayınca sağlam vücut sağlam kafada, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur ya. Ben de kafa sağlam olmayınca vücut kafa da sağlam değil. Burası mutfak arkadaşlar. Mutfağımız da bu. on yaşındadır. Denize iki kilometre. Zaten direkt şehrin içinde. altıncıya Yullarca, Kuyumcuya her yere yakın. Burası ocağımız. Bu kalacak. E, bu da kalsın. Ve mutfak mikrodalga bu kalacak. Yani dediğim fiyat yani eşyada konuşulur. Hele hele diyor gelinin pardon damadın evinde hiçbir şey yok. Sadece demiş ki gelin belki biz evleniriz, akşam babana geliyoruz. O hemen gidiyor annesine söylüyor. Minderleri döşüyor. Tatlı bilmem ne kurabiye yapma dur hele. Siz de o yüzden hele bir gelin, beğenir misiniz beğenmez misiniz? Bir de video çekiyoruz ya arkadaşlar, kimse üstüne almasın. Ya bu videodur bak anlatıyoruz ya. Arkadaşlar bakın bundan daha iyi bir anlatım olmaz. Bana resim atar mısın? Hadi abi. Ve ya niye <laughs> resim video çekiyoruz daha iyi. Ondan sonra yeri görmeden de Amerika'dan da arasanız, İskoçya'dan da bilmem o Rusların Amerikalılara devrettiği bir şey var ya buzullar. Oradan da arasanız beyhude konuşuruz. Ya gel gör gör. E ben oradan nasıl geleyim? E abi sen geldiğin zaman görür. <laughs> Ve o yüzden kendi kendimize gelin güvey olmayalım. Ve çıktık zemin üstü birinci kata. Koridordaki döşemeler mermer.
Basamaklar kaliteli. Koridorumuz bu. Burada üç oda var. Zemin katta salon, ayrı mutfak gösterdik. Zemin katta salon, ayrı mutfak. Evet, bir de bir oda gösterdik. Sonra geldik buraya. Buraya geldik. Geniş bir banyomuz var. Evet, jacuzzi'miz de var arkadaşlar. Taşlar, bakın gidin showroomlarda bu granit taşları zor bulursunuz yani. Bu da masaj yapar, konuşur, telefon eder, bir şey yapan bu banyomuz. Banyomuz da bu. Lütfen kapan. O... Can git can. Canlı, ha tamam yaptım. <laughs> Can biz de tam yaptık, bir şey çıkıyor. Bir şey çıkıyor valla ve bak şimdi onu hemen yüzümüze vurmayın. E olabilir, sıfırda adam döşüyor. Ve sevgili arkadaşlar geldik yatak odasına. Her şeyde bir hayır var. Biz zaten özellikle hani bir şey çıksın ki dikkat çeksin. İşte size kral odası. Kral odası da bu. Kral odası da bu. Şimdi kral odasını gösterdik. Evet. Kral odasının içinde bir şey daha var ya. Banyosu da var. Şömine de, şöminenin bacası yukarıya çıkıyor. Ee, yukarıya çıkınca bu odayı da ısıtıyor arkadaşlar. Burayı da gösterdik. Şimdi o balkonu da göster. Sonra odanın içindeki kırmızı heyecanlı e, banyoyu gösterelim. Ondan sonra evet. Bütün işlerde öyledir. Yani bir, bir bizim tarihimizde kahramanlar var ya, onları hep rahmet eyleyeceksin. Ama mesela ben video çekiyorum ya. Can da kamerayı tutmasa ben hiçbir şey yaramıyorum. O yüzden kahramanları yad etmek lazım. O yamalı, elbiseli, zor konuşan, yazı yazmayı bilmeyen şehitleri de anmak çok iyidir. Çünkü onlar da olmasa anne biz geldik, merhaba, merhaba, hayırlı işler. Ve geldik, geldik. Şimdi Can olmasa ben neye yararım yani? Ve işte onu da bilmek lazım. Hep ben ben desem zaten olmaz. Ve sevgili arkadaşlar burası da etti. Etti ne etti? Üçüncü oda yine klima var. Yine klima var. Muhterem arkadaşlar. O yüzden Allah başta o liderlere, çünkü lider, liderlik vasfı herkeste olmaz. O dahidir. O Allah vergisi. İşte ve diğerlerine de rahmet eylesin. Onu da yad edelim. Evet değerli arkadaşlar. Ve burası da dördüncü oda. Yine önünde şişman bir balkon var. Şişman balkonda gösterdikten sonra ne yapacağız? Evet, şişman balkonda gösterdik. Şimdi Can burada ne oldu? Burada üç oda oldu. Aşağıda bir oda. Bir de bu katta odanın bir tanesinin içinde banyo vardı. Bir tane banyo da meydanda. Bu katta iki banyo, üç oda var. Şimdi geldik hayvanat bahçesinden. Bak ne güzel sağlı sollu şeyler yapılmış ve en üst kata çıkalım. Çıkam Nemrut Dağı'na, kurbanam yanağına.
Adıyaman kokuyor. Adıyaman'a da selam. Kahtalı Mıçı'ya selam. Allah ona da rahmet eylesin. Ve burası da arkadaşlar etti beşinci oda değil mi? beşinci oda. Bakın yüksek, yine klima var. altı tane klima var ve şimdi de orada bir müştemilat daha var. Aslında buna altı odada desek olur mu? Demeyelim altı odaya. Burada da başka bir şey var. Büyük ev isteyenler için bakın. Alın size. Çamaşır odası var, giyinme odası var. Bazen insan böyle yerde oturmak istiyor. Ulan ne güzelmiş Can. Gerçekten bazen insan kendini böyle kedi gibi gizlemek istiyor. Ah, dar yerler, dar yerler. Ulan ne varmış Can? Can biz nasıl ev tanıtıyoruz? Biz hiçbir şey bilmiyoruz, ancak konuşuyoruz Can. Sauna sen olmasan bilmiyoruz. Adam bize diyecek lan ben size evimi tanıtayım. Demişim siz gitmiş. Hani lambası nerede yanıyor? Aynası var, narı var, bahçesi var, bahçesi var, bağı var. Ve bizim rahmetli İbrahim Erkal'ın bir kardeşi çıkmış, aynı ona benziyor ama onun gibi olamıyor. Dün ben baktım Can. O da güzel türkü söylüyor. Ve burası arkadaşlar işte dar yerler. Şimdi siz bir gençler bilir. Bir yer çok büyük bir mekan açın. Biri orada oturup tutmaz. Müşteri gelmiyor. Ama dar oldu mu herkes geliyor. Ondan sonra ya sakın var, dar yerleri daha çok seviyorlar. Ve o alanda göster. Ütü yaparsınız, çamaşır yıkarsınız. Dar yerler. Bazen işte insanlar dar yer istiyor. Dar yer ve burada bir banyo daha var. Termosifon da göster. Bir daha o küveti göster. Dar yerlere gel. Kristof Kolomb. Adam evlenmek istiyor. Kızı vermiyorlar. Kavga yapıyor. Kendine jilet atıyor. Koluna bir şey yapıyor. Evlendikten sonra ben boşanıyorum. İşte o yüzden arkadaşlar bu evlerde öyle hayırlısı olsun. Bak size tekrar diyorum. Hayırlısı olsun. Güneş enerjisi var. Efendime söyleyeyim çatı kiremitli. Güzel. Yani nedir eski deniz kumuyla yapıldı falan. Buna hikaye. Böyle bir şey yok Türkiye'de. Çok inşaat çağ atlattı özellikle bu bölgelerde. O regülatörler, kanun koyucular zaten kanun bir iple düğüm atsa bunlar on ip düğüm attırırlar adama. Korkuyorlar adamlar. Temiz insanlar. O yüzden inşaat konusunda müsterih olun. Çünkü yeni pırlanta gibi mühendisler, gençler bir yerlerde atama yapmışlar. Vallahi adamlar robot gibi işlerini takip ediyorlar. Ben size söyleyeyim, o konuda burada zerre miskal kadar hiçbir kuşkunuz olmasın. Kuşkuya yer olmadığına diyelim. Saygılar, merdivenden hürmetler. Allah'a ısmarladık. Hoşça